Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan, partili milletvekilleri ile gruplar halinde görüşmelerini sürdürüyor. Erdoğan, dün de elli dolayındaki milletvekiliyle parti genel merkezinde bir araya geldi, önümüzdeki sürece ilişkin atılması gereken adımlara ilişkin önerileri aldı. Basına kapalı yapılan toplantıda, Erdoğan'ın açılış konuşmasında özellikle ekonomik gelişmelerle ilgili değerlendirmelerde bulunduğu öğrenildi. Edinilen bilgiye göre Erdoğan, koronavirüs salgını ve son olarak Rusya'nın Ukrayna'yı işgali nedeniyle bütün dünyada küresel ölçekte ekonomide sorunlar yaşandığını ve bunun Türkiye'ye de yansımaları olduğunu, ekonomide zorlu bir süreçten geçildiğini ancak iktidar olarak bu durumun farkında olduklarını ve gereken önlemleri hızla devreye soktuklarını ifade etti. Yansıyan bilgilere göre Erdoğan, yaşadığımız ekonomik sıkıntılar, içinden geçtiğimiz dönem göz önünde bulundurulduğunda, bugünden yarına çözülemiyor. Gerekli tedbirleri aldık, almaya da devam edeceğiz. Bu tedbirler yeterli mi? Değil ama şartlar düşünüldüğünde hepsi bir anda olmuyor, görüşünü dile getirdi. Muhalefetin ekonomiye yönelik eleştirilerine de tepki gösteren Erdoğan, yirmi senedir hiçbir şey yapmadan, sanki bugün ortada bir projeleri varmış, iktidara gelecek ve sorunları çözeceklermiş gibi atıp tutuyorlar. Ama unutmayın ki sorunları çözecek olan da biziz, değerlendirmesinde bulundu. Milletvekillerinin ekonomi ile ilgili sahadan yansıyan izlenimlerini ve şikayetlerini de not alan Erdoğan sıkıntıların farkında olduklarını, ancak iktidar olarak ekonomide aldıkları önlemlerin de sahada iyi anlatılması gerektiğini söyledi. Edinilen bilgiye göre Erdoğan, milletvekillerine de şu uyarılarda bulundu: halkımız meselelerin çözümünün de bizde olduğunu biliyor, görüyor. Sizler sürekli sahada olun ve vatandaşımıza yirmi yıllık AK Parti iktidarının bu ülkeye kazandırdığı katma değeri anlatın. Projelerimize, ortaya koyduğumuz vizyona sahip çıkın. Tarımda üreticilere verdiğimiz destekleri, teşvikleri hatırlatın. Bunlar bugün için yeterli bulunmayabilir ancak zaman zaman bunun gereğini yine biz yerine getireceğiz. Bugüne kadar vatandaşımızı bu yük altında ezdirmemek için çok şey yaptık ama biz yaptıklarımızı sahada gerektiği kadar satmıyoruz, halka anlatmıyoruz. Neyi, nasıl yaptığımızı anlatalım, anlatalım ki elimiz daha güçlü olsun, ifadelerini kullandı.